Hele bakın yanımda kim var? Yunus emmi var. O Muş'umuzun gülüdür. O Muş'ta yoksa Muş keyifsizdir.
Aynen öyle.
Yunus emmi çocukla çocuk, büyükle büyük, keyfi yaşatan, keyfi bilen, dostuna dost, kardeşe kardeş olan bir insan.
Allah işine Allah işine
Candır can. Sen de bir şey söyle abi.
Maço da candır, cigerdir, adamdır, adam oluyor adamdır.
Allah razı olsun abim benim. Ben bir şey söyle derken dedim ki yani Yunus emmi biraz Muş'u anlasın. O da beni anlattı. Allah razı olsun. Herkesi seviyoruz. Muş'a, Muşlu'ya, tüm insanlara selam olsun.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.